Arkadaşlar hepinize YouTube'dan merhaba. YouTube özellikle altını çiziyorum. Ee, arkadaşlar bana uzun süredir herkes şey diyordu işte, e, Instagram'dan herkes YouTube açsana, videolarını YouTube'a yüklesene vesaire. Benim zaten biliyorsunuz önceden bir YouTube kanalım vardı. Ancak ben onu kapatmıştım. Ee, sonra işte şimdi tekrardan başladım. Yeni kanalım işte bu zaten biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar şey, baştan söyleyeyim. Hala amatörüm yani. E, kameramanım, kameramanım, kameram yok, mikrofonum yok, e, ışığım yok. E, birçok imkanım hala yok ama ben e, tekrardan YouTube'a başlamak ve e, şeyi görmek istiyorum. Olacak mı bilmiyorum. Bir insan sıfırdan başlayarak böyle kimsenin ün yapmış, kimsenin bir e, yardımı olmadan yükselebiliyor mu? Gerçekten bunu merak ediyorum. Şu anda yirmi üç bin, yirmi üç falan abonem galiba. Tam bilmiyorum. Yani bakalım gerçekten yükselebilecek miyim? Hani hep şey diyoruz ya işte psikolojide falan da bir şeye gerçekten inanırsan, bir şeyi gerçekten düzgün yaparsan vesaire mutlaka seni insanlar, e, seni insanlar bulacaklardır, elinden tutacaklardır vesaire vesaire. Bakalım gerçekten bu olacak mı? Şu anda e, çok az bir abonem var ve hani dediğim gibi arkadaşlar, e, ya şöyle diyeyim, YouTube'a başlarken aklımda çok soru işareti vardı. Onlar da şu. Ee, YouTube'da bence her şey yapılıyor. Gerçekten şu anda yapılmayan bir şey yok. Baktığın zaman her konu hakkında bir video var. İnsanlar neden beni izlesin? Hani zaten yapılı her şey var. Ee, ve artık hani çok geliştiği için YouTube, e, herkes profesyonel gibi videolar çekebiliyorlar. Herkesin ışığı mükemmel, kamerası, mikrofonu, işte içerikleri mükemmel. Ee, herkesin imkanı var, herkes her şeyi yapabiliyor ve insanlar da öyle izlemek istiyor. Kimse benim gibi şuraya telefonu koyup da böyle kameranın karşısına geçip konuşan birini izlemek istemiyor gibi böyle şeylerim vardı. Beni işte şevkimi kıran, umutsuzluğa düşüren şeylerim vardı. Ancak şimdi başlamış oldum. O da şöyle, ya dedim hani Instagram'a atmaktansa en azından YouTube'a video atayım. YouTube'da izlenirse, YouTube'un izlenme şeyleri sonuçta daha önemli. Çünkü Instagram'da ne kadar izlenirse izlensin bana bir şey e, yani katkı sağlamıyor, bir şey olmuyor. Ama YouTube'da bence bunun farklı olduğunu düşünüyorum. Hani YouTube'da ilerleme şansın daha yüksek diye düşünüyorum. Ve o yüzden böyle bir video attım işte.
Ee, yani gerçekten hani gönül isterdi ki arkadaşlar edit yapabileyim, işte kameram, mikrofonum daha düzgün olsun, ışığım daha düzgün olsun, çektiğim yerler, çektiğim içerikler daha düzgün olsun. Ama gerçekten hani e, imkansızlık kötü bir şey. İnsanın elinde imkanının olmaması kötü bir şey. Ama e, bu bizi yıldırmamalı. Hayatta da böyle. Gerçekten hani ben bunu her zaman söylüyorum. Hayatımız kolay bir hayat değil. E, kimileri için çok kolay bir hayat olabilir ama çoğu insan için kolay bir hayat yok ve e, bir şekilde imkanın olmasa da bir şeyleri e, yapman lazım. Yani hayallerin için e, hani ya benim imkanım yok deyip vazgeçtiğinde hayaline hiç yaklaşamıyorsun. O yüzden hani en azından yaklaşabilmek için e, tam olarak gerçekleştiremesem bile en azından yaklaşmak için bir adım atmalıyız diye düşünüyorum. E, ya bir de şu da var. Mesela YouTube'da ben şey de yapmak isterdim. İşte yine gönül isterdi ki sesim güzel olsun, size burada sadece konuşmayayım, arada şarkılar söyleyeyim, enstrüman çalabileyim, bir şeyler yapayım veya işte dünyayı gezebileyim, değişik yerleri gezebileyim, size tanıtayım, göstereyim. Ama şu an elimde olan ve şu an zaten koronadan dolayı biliyorsunuz yasaklardan dolayı şu an evimdeyim ve balkona çıktım yani. Ee, şu an yapabildiğim sadece bu ve biliyorsunuz yirmi dört yaşındayım ama hala öğrenciyim, son sınıftayım. Düzenli bir işte çalışmıyorum. Düzenli bir param yok yani. Bana düzenli gelen bir para yok. Herhangi bir yerden düzenli aldığım bir para yok. Yani gerçekten elimden gelen bu kadar arkadaşlar. Eee, onun dışında şeyden bahsedeyim. Instagram'a işte biraz ara vermek istedim. Çünkü ya Instagram'dan gerçekten bu aralar böyle nefret ettim diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar e, çok insanlar çok sahte ge- geliyordu zaten. Ama şu an ekstra bir sahte geliyorlar ve Instagram ortamı sahte geliyor ve e, şey herkesin böyle kötülediği insanların insanları gidip yine takip etmesi, gidip yine onları böyle yüceltmesi, yine onların gündemde olması benim ne bileyim yani sinirimi bozuyor. Hem herkes o kadar eleştiriyor o insanları. Ya şöyleler böyleler ama yine de gidip takip edenler, takip edenler de aynı kişiler ve takip ederek yine onları yüceltmiş oluyoruz. Ve Instagram Hani gerçi sosyal medyayı böyle gerçek hayat gibi düşünürsek Instagram bence böyle ultra ultra zenginlerin ya da genel olarak zenginlerin takıl, yani Instagram eşittir zenginlik falan. Yani gerçekten Instagram'da zengin değilsen, e, mükemmel bir hayatın vesaire, e, arkadaş çevren yoksa, e, gerçekten yani Instagram'da mükemmel değilsen takip edilmiyorsun arkadaşlar. Bu böyle bence ya. Ya kusurların, eksikliklerin, zorlukların varsa insanlar ben böyle görmek istemiyorum. Ben daha güzel hayatları görmek istiyorum. Ben zorluk çekiyorum zaten. Zorlukları görmek istemiyorum diyerek seni takip etmiyor. Mesela benim de e, şey hikaye attığımda falan böyle kötü anlamda diyelim e, bir şeyler atıyorum. Yani kötü anlamda derken yanlış söyledim onu. Kötü anlamda değil. Kötü olduğum zaman mesela bir hikaye atıyorum. Hemen şey mesajları işte yıkıksın, depresyondasın, sen şöylesin, böylesin, görmek istemiyoruz vesaire. Yani arkadaşlar neden sanki gerçek hayatta bunlar yokmuş gibi davranıyorsunuz ki? Siz gerçek hayatta hiç üzülmüyor musunuz? Gerçek hayatta kendinizi kötü hissetmiyor musunuz? Ee, ben o yüzden Instagram sanırım çok da bana göre bir yer değil. Hani ben iki yıldır, iki buçuk yıldır falan oradayım. Artık insanlara şeyi kanıtlama, şeyi göstermek istiyorum. Ee, hani bakın işte üzüldüğümüz anlar da olabilir, zorluk çektiğimiz anlar da olabilir. Her zaman çok güzel giden bir hayatımız olmayabilir. Ee, bunu göstermeye çalışıyorum ama bunlara rağmen hala varız demeye çalışıyorum. Ama insanlar bunu asla kabul etmiyor. Her zaman mutlu olmalısın. Her zaman güzel olmalısın. Her zaman şöyle olmalısın. Her zaman böyle olmalısın. Asla işte moralin bozulmamalı vesaire vesaire. Yani Instagram'dan sıkıldım. Yoksa e, şeyden dolayı değil, işte biri bana çok kötü bir şey söyledi de ben ona çok gidip üzüldüm de o yüzden Instagram'ı kapattım değil. Ben genel olarak o ortama biraz sitemli olduğum için kapattım diyorum. Yani Instagram'ı kapatmadım. Sadece kullan, yani aktif olarak kullanmamaya çalışıyorum. Ee, bakalım ne zaman döneceğim bilmiyorum. Ee, onun dışında bir şey daha söyle. Ha bir de arkadaşlar yani oturalım ve halimize üzülelim. O da şu. Bana Instagram'dan ne diye mesajlar geldi biliyor musunuz? Şey, biraz daha açık giyinsen, sana dediğim gibi giyinsen takipçin olur. Yani bu mu arkadaşlar? Biz sadece insanları giydiklerine göre mi takip eder olduk? Birini takip etmemiz için giydiklerine mi bakıyoruz? Bir insanı kale almak için onun giydiklerine mi bakıyoruz? Onun açık giyinmesine, kapalı giyinmesine mi bakıyoruz? Kapalı veya açık E, giyinmeyen bir insan bir yerlere gelemez mi? Yani gerçekten insanlar kıyafetleriyle mi bir yerlere gelirler? Maalesef Instagram'da sanırım böyle. Çünkü herkes bakıyorum her gün işte şu kıyafetimi buradan aldım, bu kıyafetimi buradan aldım. Herkes bir kıyafet yarışı içerisinde. Herkes bir gösteriş yarısı, yarışı içinde. Herkes bir şeyleri gösterme yarışı içinde. Yani bu gerçekten çok saçma geldi. O mesajlar için bence gerçekten halimize üzülmeliyiz arkadaşlar ya. O nedir ya? Daha açık giyinsen çok takipçin olur. Gerçekten çok saçma. Aşırı saçma geldi. Arkadaşlar daha konuşuruz. İşte bu yasaklar bitsin. Böyle gittiğim insan, gittiğim yerlerde video çekerim. Manzaraları gösteririm yine size. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. Belki olursa hani böyle kanalımda başka insanlarla böyle konuşmak, muhabbet etmek ee, ve onları çekmek istiyorum. Hani sokaktan belki birini bulurum, şu konu hakkında video çekiyorum, benimle işte sohbet eder misiniz deyip sadece bir insanla bir olduğum bir video olabilir. Ee, bu tarz videolar olabilir veya aklıma gelirse başka şeyler işte düşüneceğim ben de, başka şeyler olabilir ama şu an koronadan dolayı işte pek fazla bir şey yapamıyoruz biliyorsunuz, dışarı dahi çıkamıyoruz. Düşüneceğim yani ne yapabilirim, ne edebilirim falan diye. İşte bilmiyorum ya, YouTube gerçekten şu, şu videoyu YouTube'a atacağımı bilmek bile çok daha güzel, bana iyi hissettiriyor. YouTube'da kendimi sanırım daha iyi hissediyorum böyle. Instagram'dansa burası daha iyi ve gerçekten Instagram'a video koymak, video izlenmiyor yani. Ama burası sadece e, video izlenen bir ortam olduğu için bence burası daha güzel. Ay YouTube, YouTube seni seviyorum gerçekten. Ee, ve YouTube'da videom olması benim hoşuma gidiyor. Böyle Sema Kayacetin yazıyorsun ve altına videon düşüyor falan, güzel oluyor. Her neyse daha fazla boş yapmayayım arkadaşlar. Diğer videolarda da görüşürüz ederiz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten burayı özlemişim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.